Eski bir otobüs durdu bugün oturduğum bankın önünde. Göz ucuyla baktım inenlere. Kiminin ellerinde poşetler, kimisinde eşyalar vardı kırık dökük. Genci, yaşlısı her bir tarafa dağılırken dikkatimi çeken postacı oldu. İner inmez yönünü bana çevirerek ivedi adımlarla yaklaştı yanıma. Çantasından çıkardığı mektupları uzattı tek söz etmeden. Oysa kim olduğumu bile bilmiyordu. Çekinerek uzattım ellerimi. Göndereni belli olmayan bir mektup çekti dikkatimi. Heyecanla dönerken gözlerim postacıya, ne otobüs vardı durakta, ne de üniformalı postacı. Mektup kendiliğinden açılınca gelebildim kendime. İlk satırda yazılmıştı adım. Murat'a diye başlıyordu. Ne ucunu yakabildim mektubun, ne de adımı yazabildim sana. Gönderdiğim yüzlerce şiir ve mektuba nasıl karşılık verilir bilmiyorum. Ne kalem anlatabilir sancılarımı sayfalara dökmeye, ne de mürekkebin damlası düşer yüreğine. Bozkır ayazında kavruk tenine güneşin ışıklarını nakış nakış işlediği izler gibiydi gönderdiğin mektuplar. Her satırında kendimi bulduğum, her paragrafında yüreğinin güzelliğinden yansıyan esmer bir delikanlının haykırışlarını izledim yaşlı gözlerle. Açılan her yaraya bir merhem vermiş yaradan. Kimi kabuğunda bulmuş dermanını, saklamış yıllar boyu. Kimi de içine atıp biriktirmiş, geçmesini istemeden, derman dilenmeden. Bulutların sevdasını anlatamadığı gibi yağmurlara, ben de yetiştiremedim duygularımı ardın sıra.
Aklımdan geçenler dökülmeden dilime, önce yüreğime sakladım seni. Ne gören oldu, ne de bilen. Sana bile anlatamadığım duygularımın esiriyim artık. Hücre hücre bölünen kalbimin mahzenlerinde, Yusuf'un atıldığı kör kuyular gibi karanlığa gömüldü hayallerim. Boşluğa uzanan ellerimin sahipsiz kalışı mı, yoksa duvarlarla çevrilen sevda zindanları mıydı beni sana hapseden? Gülüşünle güzelleşen dünyanın sana açılan her penceresinden seni seyrediyorum. Uzansam dokunacak, seslensem duyacak gibi. Ama nafile. Tıpkı bir karabasan gibi çöküyor geceler üzerime. Gündüzü sana verdim, geceler bende kalsın demiştin. Ne güneş olup doğdun günüme, ne de merhem olup sürüldün yürek yarama. Sevda yüreğe düşünce toprağın yağmuru beklediği gibi bekledim seni. Düşen her damla adını fısıldadı usulca. Kuruyan gönül pınarımı ıslatmaya gözyaşlarım yetmedi. Duvarları yıkılan viraneye çevirdi hasretin. Gel desem gelecek kadar yakın, seslensem duymayacak kadar uzaksın artık. Mektuplar sevdaları anlatırmış. Bir ucu yanık, yüreği de delik olurmuş mektupların. Ne ucunu yakabildim, ne de adımı yazabildim. Sayfalarca yazmak istediğim duygularımın parça parça dökülen tanelerini gönderiyorum sana. Ötelerden gelen bu mektupta satırlarıma son veriyorum. Hoşça kal.